Kütleleri eşit ve bir kilogram olan X, Y cisimleri yatay sürtünmesiz düzlemde şekildeki gibi aynı yönde sırasıyla üç metre bölü saniye, bir metre bölü saniye büyüklüğündeki hızlarla hareket ederken çarpışıp birbirine kenetleniyor. Kenetlenen bu cisimlerin ortak hızı kaç metre bölü saniyedir? P ilk her zaman P sona eşittir. Buradan da üç, bir yani eşittir mx artı my çarpı V ortalama. Buradan dört geliyor. dört eşittir. İkisinin de kütlesi zaten bir. bir artı bir çarpı V ortalama. Buradan da V ortalama iki metre bölü saniye yapıyor. Yani kenetlenen bu cisimlerin ortak hızı iki metre bölü saniyedir. Kütleleri eşit ve bir kilogram olan X, Y cisimleri yatay sürtünmesiz düzlemde şekildeki gibi zıt yönlerde sırasıyla altı metre bölü saniye, iki metre bölü saniye büyüklüğündeki hızlarla hareket ederken çarpışıp birbirine kenetleniyor. Bu çarpışma, bu çarpışmada cisimlerin mekanik enerjisi toplam kaç joule azalır? altı bu tarafa, iki bu tarafa gitmiş. Bu da eşittir M ortalama çarpı V ortalama. Yani dört eşittir iki çarpı V ortalama. E, M ortalama da iki geldi zaten. Buradan V orta, bu iki kilogram zaten, bunu biliyoruz. Çünkü bir kilogram bir kilogram. V ortalama da buradan iki metre bölü saniye gelmiş oldu. Ee, bize enerjilerini sorduğu için enerjilerine bakacağız. Önce ilk enerjisine bakacağız. E bir dedim. bir bölü iki çarpı bir çarpı altının karesi artı bir bölü iki çarpı bir çarpı ikinin karesi. Buradan da on sekiz artı ikiden yirmi joule geldi. Yani ilk halde yirmi joule'luk bir enerji var. Bir de e, son haline bakacağız. Yani E iki diyelim. bir bölü iki çarpı iki çarpı ikinin karesinden dört joule yapıyor. Bize e, toplam kaç joule azalır diyor son halde. Yani dört eksi yirmiden eşittir eksi on altı. on altı joule'luk bir azalma var. Eksi on altı. Yatay sürtünmesiz düzlemde durmakta olan beş, sekiz yüz elli gram kütleli bir cisme kütleleri sırasıyla yüz gram, elli gram ve hızları yetmiş beş metre bölü saniye, yüz metre bölü saniye olan iki mermi şekildeki gibi saplanarak kenetleniyor. Buna göre kenetlenen bu cisimlerin hareket yönü ve hızının büyüklüğü nedir diyor.
Şimdi yedi virgül yedi buçuk buraya, yani yetmiş beş yedi buçuk olarak yazdık. Burada bir sıfır var. Yani cisim diyebiliriz. beş de burada eşittir M ortalama çarpı V ortalama. Yani iki buçuk eşittir bir çarpı V ortalama. V ortalama da buradan iki buçuk metre bölü saniye. iki buçuk metre bölü saniye hızla hareket edecek ve X yönünde hareket edecek. Kütlesi dört M olan bir araba yatay doğrultuda şekildeki gibi on metre bölü saniye hızla giderken M kütleli bir taş yatay otuz yedi derece açı yapan açı yapan doğrultuda yirmi metre bölü saniye hızla arabanın içine düşüyor. Bu olaydan sonra arabanın hızı kaç metre bölü saniye olur diyor. E, kütlesi dört M olan bir arabaymış. Yani dört M çarpı V sıfır. Buradan da on artı M eşittir M ortalama çarpı V ortalama. yirmi dört eşittir. Burası yirmi dört olacak. yirmi dört eşittir M artı dört M. Bize kütlelerini vermiş çünkü. Çarpı V ortalama. Buradan da V ortalamayı zaten bulabiliriz. Bize yani hızını zaten sormuştu. yirmi dört bölü beş yapar. yirmi dört bölü beş metre bölü saniye hız olmuş olur. Şekildeki M kütleli cisim V bir hızıyla artı X yönünde, iki M kütleli cisim de V iki hızı artı Y yönünde hareket ederken O noktasında çarpışarak birbirine yapışıyorlar. Birbirine yapışan bu cisimler X ekseniyle otuz yedi derecelik açı yaparak V hızıyla hareket ettiğine göre V bir V iki oranı kaçtır diyor. M çarpı V bir eşittir P ortalama çarpı cos otuz yedi. Bir de zaten sinüs ve kosinüsü sorularda veriyor. Bölü iki M çarpı V iki eşittir P ortalama çarpı sin otuz yedi bu sefer. Çünkü biri x ekseni, diğeri e, y yani ekseni. Farklı olması gerekiyor. Buradan m'ler gider. P ortalamaya da ihtiyacımız yok. Yani V bir bölü iki V'nin iki, yani V ikinin iki katı eşittir dört bölü üçmüş. Buradan da V bir bölü V iki sekiz bölü üç yapar. Cevap sekiz bölü üç.
Sürtünmesiz yatay S düzleminde şekildeki konumlarda durmakta olan M, iki M, iki M kütleli cisimler aynı anda belirtilen hızlarla harekete başlıyor. Cisimler O noktasında çarpışıp birbirleriyle kenetlendikten sonra bir, iki, üç, dört, beş numaralı yollardan hangisini izler? Bölmelerin eşit ağırlıklı olduğunu bize belirtmiş. Yukarıdan M kütleli aşağı inen var. Yukarıdan da aşağıdan da e, iki M yukarı doğru çıkıyor. Yani e, bunlar birbirinden çıkarsa yukarı doğru M kalmış oluyor aslında. Yani M V diyelim. Yukarı doğru M V çıkıyor. Buradansa iki M geliyor ve e, başka karşı bir kuvvet yok. Yani iki M V'de devam ediyor gidiyor. O yüzden O noktasından itibaren ikiye bir gidecek. O yüzden bu yolu izleyecek. ikiye bir, ikiye bir ve iki e, numaralı yoldan çıkması gerekir. Bu yolu izleyecek. Çünkü iki M V'nin karşısında başka bir, yani çarpıştığı başka bir kuvvet yok. O yüzden o yoldan iki yönünü izler.